Sessizlik, mahkeme başlıyor. Savaş ve barış, vücutlarınızı ayırmak için mahkememize başvurdunuz. Biz de bunu değerlendirdik. Şimdi size birkaç soru soracağım.
Sorun Kerem komiser, sorun, ayrılmak istiyorum bundan.
Ulan savaş ve barış nasıl ayrılacak ya?
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Evet ya, bu çok saçma, neden ayrılıyorlar ki? Öncelikle soralım, savaş hanginiz?
Savaş benim. Barış hanginiz?
Zengin Bey, savaş oysa barış da benim değil mi?
Evet haklısın, seni denemek için yaptım, konuya hakimsin.
Neyse sessiz olun, sessiz. Savaş ve barış, ayrılmak istediğinize emin misiniz? Ayrıldığınız takdirde bunun bir geri dönüşü olmayacak.
Ben ayrılmak istiyorum, yoksa bunun kafasını kıracağım. Ben bunu var ya şimdi, gel buraya.
Görüyorsunuz sayın hakimler, bana saldırıyor bu.
Ulan sen bana saldırdın mı? Ben seni şimdi var ya.
Eyvah, şiddetli geçimsizlik var bunlarda.
Savaş, barış, sakin olun, sakin.
Ulan savaş, senin kafanı kıracağım, bırak lan beni, bırak beni.
Aa şunlara bak nasıl kavga ediyorlar.
Sana o pis ellerini çek dedim, çek.
Ee yeter bu kadar, durun yerinizde.
Ama Kerem komiser o başlattı. Böyle olmayacak Kerem komiser, karar verelim, ayrılsınlar.
Evet bence de ayrılsınlar, geçinemiyorlar.
Karar. Savaş ve barışın ayrılmasına karar verilmiştir.
İşte bu. Kurtuldum senden, kurtuldum. Artık yalnızım.
Ulan asıl ben senden kurtuldum be, ben senden kurtuldum.
Böyle olmayacak bu, bir an önce gidelim, hadi gidiyoruz. Evet, herkes hazırsa ayırma işlemi başlasın.
Kerem komiser emin misin, bu işe yarayacak mı?
Ulan ben hayatımda böyle saçma bir yöntem görmedim.
Babacım işaret verdiğinize gaza basacağım.
Kerem komiser efendim, işinize karışmak gibi olmasın ama bu tehlikeli değil mi ya?
Ee, başka nasıl ayıracağız sizi? Başka bir yöntem yok ki.
Evet bize en mantıklısı bu geldi.
Savaş ve barış ayrılınca nasıl olacaklar çok merak ediyorum.
Çocuklar arabaları çalıştırın.
Emredersin Kerem komiser, çalıştırıyorum.
Tamam ben de çalıştırdım.
Savaş ve barış, tekrar soruyorum, emin misiniz?
Hiç olmadığım kadar eminim.
Madem öyle savaş ayrılmak istiyor, ben de eminim.
Ulan nasıl olacak çok merak ediyorum.
Arda Rüzgar hazır olun, başlıyoruz.
O zaman yapacak bir şey yok. Herkes hazırsa başlayalım.
Aha işte başlıyoruz. Savaş ve barış ayrılmaya hazır olun.
Başlayın artık, başlayın. Ah kollarım.
Hadi oğlum hadi git babacım, gitmiyor bu araba, gitmiyor.
Hadi oğlum güveniyorum sana, bas bas. Ee, gidemiyorum ki, gidemiyorum.
Hadi çocuklar hadi basın, biraz daha basın.
Hayır ya, bence olmayacak.
Evet arabaların gücü yetmedi, başka araba lazım.
Benim arabamın gücü her şeye yeter, bas oğlum bas hadi bas be. İşte az kaldı, olacak hadi olacak oğlum hadi, of be. Ulan be ip koptu ya.
Hayır ya olmadı, ipler koptu.
Kerem komiser şu işi düzgün yapın, bir an önce bitirin.
Tamam benden günah gitti. Bebek asker, bebek polis atlayın arabalara.
Ah Savaş Barış, ah ne yapıyorsunuz siz ya?
Savaş ve barış, bu sefer kesin ayrılacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırım hazırım, sonunda kurtulacağım.
Savaş, bunu yaptığına pişman olacaksın, ben sana diyeyim.
Madem öyle herkes hazır, o zaman çocuklar başlayın.
Bebek asker hazır mısın kanka?
Hazırım, bekliyorum, aynı anda başlayalım.
üç, iki, bir. Başlayın çocuklar.
İşte başlıyoruz.
Ah imdat!
Ha? Oldu, başardık.
Barış, sen misin bu?
Sonunda ayrıldık Savaş. Bunu mu istiyordun?
Evet, bunu istiyordum, artık senden kurtuldum.
Savaş, ileride çok pişman olacaksın, çok.
Biz görevimizi yaptık, başka bir isteğiniz var mı?
Lan sen kimsin bana pişman olacaksın diyorsun? Pişman olacağım tek şey seninle tekrar birleşmek olur.
Savaş, bunca yıldır beraberiz. Demek bunları düşünüyordun ha, bunları düşünüyordun.
Aynen öyle. Senden ne zaman kurtulacağımı düşünüyordum ama oldu. Kurtuldum artık senden.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Ben gidiyorum.
Defol git. Ben de gidiyorum. Dünya varmış be. Artık tek başımayım.
Zengin fakir iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum. Barış çok üzüldü.
Ama savaşta çok sevindi.
İnşallah iyi bir şey yapmışızdır.
Arkadaşlar sizce Savaş ve Barış ayrı yaşayabilirler mi? Yorumlarda yazın.
Artık savaş olmadığına göre kendime düzenli bir iş bulabilirim. Çok çalışacağım, zengin olacağım. O savaş pişman olacak.
Buyurun efendim, geçmiş olsun, ne oldu size?
Yok bir şeyim, iş arıyorum. İş var mı sizde?
Bizde iş var ama seni alamam. Senin gibi bir canavar burada nasıl çalışsın? Bir de sen iki kafalı değil miydin? Tek kafaya nasıl düştün?
Hiç sorma, hiç sorma. Hatırlatma bana o zamanları. Gidip kendime başka bir iş bulayım ben. Milyoner olacağım. Barış milyoner olacak. Herkes duysun bunu. Baştan ya olmadı. Gidip kendime başka bir iş bulayım. Çalışmam lazım. Param da azaldı zaten. Bu kalan paramla anca bir ay geçinirim. O yüzden idareli harcayıp çalışmam lazım. Neyse, zaman kaybetmeden gidip kendime güzel bir iş bulayım. Çalışmam gerek.
Vay be, şu arabalara bak ne kadar güzel. İkisi de çok güzel. Hangisini alsam acaba? Sen mi ilgileniyorsun lan burayla?
Evet efendim, buyurun.
Alıyorum.
Hangisini alıyorsunuz efendim? Hem sizin ikiziniz nerede? Kafası nerede onun?
Benim ikizim falan yok. Bu konuyu sakın bir daha açma. Bu arabayı alıyorum.
Efendim kusura bakmayın ama siz ona sığamazsınız. Öküz gibisiniz maşallah.
Tamam o zaman traktörü alıyorum. Al para burada.
Eyvallah, buyurun efendim, traktör sizindir. Nereye gidiyorsanız gidin.
Oh be, dünya varmış. Yalnız olmak ne kadar güzel bir şey. Haydi görüşürüz, ben kaçtım.
Görüşürüz efendim, görüşürüz. Ulan keriz, fiyatını bile sormadı, bütün parasını verdi. O yanındaki Barış akıllıydı, bu enayi çıktı.
Yaşasın, artık güzel bir traktörüm var. O Barış kudursun kudursun.
Barış hoş geldin, ne istiyorsun?
Vallahi zengin fakir, benim işe ihtiyacım var, yanınızda çalışabilir miyim?
Tamam Barış, çalış da ne iş yapmak istiyorsun? Yani her işi yapamazsın, işi bilmem gerek.
Aynen öyle, inşaat işi zordur.
Siz hiç merak etmeyin, ben odun taşırım, her şeyi yaparım, her şeyi izleyin bak.
Barış nereye gidiyorsun? Dur dur, daha işe almadık seni.
Bakın bakın izleyin, böyle odunlar alırım, taşırım böyle. Bütün ağır işleri yaparım, lütfen beni işe alın, lütfen.
Vay be, biz bunu kepçelerle taşıyorduk, şuna bak eliyle kaldırıyor.
Fakir fakir alalım bence biz bunu işe.
İstediğiniz her işi yaparım, odun taşırım, taş taşırım, her şeyi taşırım. Bakın bu kadar basit benim için, buraya da koyarım sonra işte böyle.
Tamam Barış, seni işe alıyoruz.
Gerçekten mi? Allah razı olsun sizden be.
Tamam taşı hadi, oradaki bütün odunları taşı buraya.
Tabi patronlarım, taşırım tabi, siz isteyin yeter, bakın taşıyorum.
Bu traktörle bütün kızları tavlayacağım, bütün. Aa, orada Savaş değil miydi ya? Gelsin gelsin görsün traktörümü. Barış ne yapıyorsun orada? Traktörümü gördün mü?
He, bu nereden çıktı ya? Bu traktörü nereden buldu? Traktörü de bayağı güzelmiş. Ben de burada çalışıyorum.
Oh be, keyfim güzel. Şurada güzel bir kolumuzla içelim. Barış da çalışsın anca. Hızlı ol hızlı, patronların seni kovacak bak, hızlı ol. <laughs> Allah'tan ayrıldım bunu, Allah'tan. Yoksa bunun gibi çalışmak zorunda kalacaktım.
Sen göreceksin Savaş. Çok çalışacağım. Çok zengin olacağım. O traktörün on bin katını alacağım kendime.
Aa zengin şu kafadaki savaştayım, ne yapıyor orada?
Savaş ne yapıyorsun, iyi misin? Gel sen de çalış. Hadi oradan be, sen git Barış gibi enayileri çalıştır. Ben çalışmam, ben gezerim, tozarım. Eskiden olsa bu Barış yüzünden çalışırdım ama artık özgürüm.
Sen öyle san Savaş, sen öyle san. Çok pişman olacaksın, çok. Elbet o param bitecek. Bakalım o zaman ne yapacaksın? Beni çok arayacaksın Savaş. Ama bir daha asla bulamayacaksın, ben sana diyeyim.
Bak köle, beni kızdırma, oraya gelmeyin bak, sana diyorum.
Göreceksin sen Savaş, göreceksin. Çok çalışacağım. İleride milyoner olacağım, milyoner olacağım. Çocuklar, sessizlik. Orada Rüzgar, bebek asker, bebek tepegöz, neredeydiniz siz bugün?
Ee, şey Savaş ve Barış'ın mahkemesine gittik öğretmenim.
Peki neden?
Öğretmenim Savaş ve Barış ayrıldılar mahkeme kararıyla.
Susun ulan! Siz ne sebeple gittiniz onu soruyorum. Avukat desem avukat değilsiniz, savcı değilsiniz, hakim değilsiniz. Okula gelmek yerine neden oraya gittiniz?
Öğretmenim çok önemli bir andı, görmek istedik.
Evet öğretmenim, bu arada geçmiş olsun size, kafanız büyümüş.
Aa öğretmenim geçmiş olsun, ben de diyorum sizde bir farklılık var, beyniniz büyümüş galiba.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Çok çalışmaktan beynim büyüdü gerçekten.
Yok ya, beyin değil öğretmenim o. Öğretmenim kafanız bu kadar büyük olduğuna göre çok zekisinizdir siz.
Zeki oldum doğrudur ama utandırmayın beni sucuklar.
Öğretmenim o zaman bize on beş kere on beş kaç eder onu söyleyin.
on beş kere on beş değil mi çocuklar? on beş kere on beş.
Evet öğretmenim, on beş kere on beş.
on beş kere on beşi bilmeye ne var ya? Baya basit ama soruyorum, on beş kere on beşi sordunuz değil mi bana çocuklar?
Evet öğretmenim, on beş kere on beşi sordular.
Bu kadar basit sorular sormayın bana yahu.
Öğretmenim ya bir on beş kere on beşin cevabını söyleyeceksiniz, sabahtan beri düşünüyorsunuz ya.
Evet bilmiyorsunuz işte cevabı.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz on beş kere on beş kaç eder, yorumlarda yazın.
Biliyorum sucuklar, biliyorum. on beş kere on beşin elli olduğunu biliyorum, ben sizi deniyorum.
İyi de on beş kere on beş elli değil ki.
Ulan Arda hemen tuzağa düştüm. Ben biliyorum tabii on beş kere on beşin elli olmadığını. Ben biliyorum, yoksa ben her şeyi biliyorum. Bakın kafam ne kadar büyük, her şeyi bildiğim için. Neyse derse devam edelim biz. Öğretmenim sorunun cevabı ne olacak? Bu sorunun cevabını da arkadaşlarımız yoruma yazsın. Ben bilmediğim için değil, onları test ediyorum. Videoyu beğensinler, kanala abone olsunlar, yorumlara yazsınlar. O zaman görüşürüz, bay bay.